Selam yavrum.
Nasılsın, iyi misin?
Buna şükür yavrum. Allah size yolun kuzum, size yolun.
Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nden geliyoruz biz.
Ha.
Belediye Başkanımız Mehmet Kanar'ın selamlarını getirdik sana.
Aleyküm selam yavrum.
Bir gidin bakalım Fadime teyzemin halini hatırını sorun dedi başkanımız.
Ha.
Geldik senin halini hatırını sormaya.
Allah razı olsun. Allah da sizi sorsun.
Amin inşallah.
Mevlam da sizi kollasın.
İnşallah teyzem.
Siz de böyle edin yavrum.
Sağ olasın. Bak bunu başkanımız gönderdi sana, iyi günlerde kullan.
Ah.
Hediye gönderdi sana başkanımız.
Ah yavrum Mustafa. Allah kabul etsin yavrum.
Sağ olasın.
Şöyle ufak bir hediyesi var.
Evet.
Böyle kabul ederseniz.
Teşekkür ederiz.
İyisiniz değil mi?
Hasta uğraşıyoruz.
Uğraşıyorsunuz. Allah iyilik versin. Allah yardımcınız olsun.
18 senedir.
Sağlık sıhhat versin inşallah.
Bunu sana gönderdi başkanımız. İyi günlerde kullan. Sana küçük bir hediye gönderdi. Öyle halini hatırını sormaya geldik senin.
Hastayım kalpten, safra kesesinden, ciğerden, hepsinden hastayım.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Soluk alamıyorum, nefes alamıyorum. Evde yatıp duramıyorum. Buraya iniyorum, burada oturuyorum biraz.
Çok sağ olun.
Gidin bir sorun bakalım, halini hatırını sorun dedi.
Hastaydım, hep o çocuğa çekiştim.
Oo, Allah iyilik versin.